Van, İranlı turistlerin Türkiye'deki uğrak yerlerinin başında geliyor. iki bin yirmi dört yılı Ocak-Ağustos döneminde Kapıköy sınır kapısından neredeyse yüzde doksan beşini İranlıların oluşturduğu dört yüz bini aşkın turist Van'a giriş yaptı. bir milyon yüz yirmi yedi bin nüfuslu Van için sekiz aylık bir periyotta yarım milyona yaklaşan turistin sınır kapısından giriş yapması kent ekonomisini doğrudan etkiledi.
İranlıların Van'ı tercih etmesinin sebebi İran'daki serbestlik olayı olmadığı, bir baskı olayı olduğu ve bu baskıdan dolayı İranlıların en yakın il olarak kendini Van gördüklerini ama Van'ı da bir Antalya olarak gördükleri için ve İran'ın buradaki Van beklentisi çok yüksek.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçekleşen İran devrimi sonrasında İran vatandaşlarının yaşam biçimi köklü değişimlere uğradı. Rejimin beraberinde getirdiği yasaklar son yıllarda birçok İranlıyı eğlence taleplerini karşılamak için Van'a yönlendirdi.
Bir su festivali, bir köpük festivali. Adamlar eğlenme istiyorlar, müzik istiyorlar. İki şey istiyorlar. Bir eğlenme, bir alışveriş.
İranlı turistlerin yoğun akışı Van'da bacasız sanayinin gelişmesini sağlıyor, yeni oteller açılıyor ve sektör her geçen gün büyüyor. Ancak bu olumlu gelişmelerin yanında kayıt dışı turizmin önüne geçilemiyor.
Cumhuriyet Caddesi'ne çıkın. Yani on, ondan fazla böyle stand görebilirsiniz. Şimdi bu standın başındakilerin tamamı İranlı. Bunlar hem otel satıyorlar. Bunlar hem gemi turu satıyorlar. Bunlar disko satıyorlar. Bunlar günübirlik daire ayarlıyorlar. Bunlarla alakalı da bir denetim yok. Yani çoğunun pasaportu bitmiş. Deportluk durumdalar. Bakan eden yok. Bir kimlik bile soran yok. Bir pasaport bile soran yok. Yani Van sanki kendi kaderine terk edilmiş durumda.
Konaklama belgesi olmayan tesislerin denetimsizliği ise en çok Vanlı turizmcilere zarar veriyor.
Şehrimizde otuz altı adet turizm işletme belgeli otelimiz var. otuz dokuz adet basit konaklama belgesi dediğimiz, yani kayıt altında olan otelimiz var. Toplamda yetmiş beş adet kayıt altında olan otelimiz var. Buna karşın iki yüze yakın suite, otel, apartlar var. Kaçak otellerin kapanması yönünde e, itirazımızı, ondan sonra sıkıntılarımızı anlatmamıza rağmen hiçbir şekilde denetim mekanizması oteller için çalışmıyor.
Van'da belirli dönemlerde gerçekleşen yoğun turist akışını fırsata çeviren kimi işletmeciler haksız rekabete neden oluyor.
O dönemlerde odalarını satmadılar. O günün gelmesini beklediler. O yoğunluğun oluşmasını beklediler. Atıyorum bir gün önce bin liraya sattıkları odaları üç bin liraya, dört bin liraya insanları, yani turisti mağdur edecek şekilde fahiş bir fiyatla sattılar.
İranlıların yoğunluğu şehrin cadde ve sokaklarının silüetini de değiştirdi. Artık her dükkanda Farsça tabelaya rastlamak mümkün. Bu değişim tabelalarla sınırlı kalmadı. Yalnızca İranlılara hizmet veren işletmelerse yaygınlaştı.
Şunu ifade edeyim. Bizim İran vatandaşıyla Türk vatandaşının aynı anda yeme içmelerinde problem yaşamanın tek sebebi içme kurallarını İran kendine göre yaşamak istiyor. Türkler kendine göre yaşamak istiyor. Ben İran'la Türkiye'de aynı anda ben aynı şekilde hizmet veremiyorum. Tek sebepleri bunlardır. Bakış açıları çok değişik. İranlı eğlendiği zaman hiç şey umurunda değil.
Kapıköy sınırı İran'ın eğlence ve özgürlük arayışındaki kapısı haline geldi. Her yıl Türkiye'ye giren yüz binlerce İranlı ülkelerinde bulamadıkları özgürlüğü iki günlüğüne de olsa Van'da yaşamak istiyor. Bu talep doğrultusunda köpük partileri, konserler, barlar, festivaller ve tekne turları düzenleniyor. Ancak bu durum Van halkının bir kısmı tarafından hoş karşılanmıyor.